Dersimizde HTML'de oluşturulan bir tablonun sütunlarındaki ve satırlarındaki hücreler nasıl birleştirilir, birleştirmek için hangi komutlar kullanılır onu göreceğiz. Önce tablomuzu oluşturalım. Bu iki satır ve 4 sütundan oluşan bir tablo olacak. Hücre 1, birinci satırımızı ve 4 sütunumuzu oluşturduk. Şimdi ikinci satır ve diğer 4 sütunu oluşturalım. Kopyala yapıştır yaptık. Bunların isimlerini bu sefer 5, 6, 7, 8 olarak değiştiriyorum. Şu anda tablomuzun nasıl gözüktüğüne bir bakalım. Hemen sayfamızı açalım. Göründüğü gibi karşımıza 2 satır ve 4 sütun oluşan bir tablo geldi. Şimdi ben bunu mesela bu birinci satırdaki hücre 3 ve hücre 4 kısmının birleşmesini istiyorum. Bir satır birleşmesi işlemi gerçekleştirmek istiyorum. O zaman kullanacağımız kod colspan eşittir 2 diyoruz. 2 hücrelik bir yer aç demek oluyor bu colspan ve şu dördüncü satırı siliyoruz. Kaydet dediğimizde gördüğünüz gibi 3 ve 4'ü birleştirdi ve 2 hücrelik bir yer açtı bize. Bir de sütun birleştirmeyi görelim. Hücre 1 ile hücre 5'in sütunlarını birleştirmek istiyorum. Buna şuraya yazalım. Row span 2 diyoruz ve hücre 5'in sütununu buradan tablodan kaldırıyoruz. Aksi halde çalışmaz. Kaydet diyoruz ve yenile diyoruz. Gördüğünüz gibi hücre 1 ve hücre 5'in birinci sütundaki yerleri birleşti. İki hücre genişliğinde bir sütun oluştu. Kodumuza geri dönelim hemen.
Tabloda hücre birleştirmek için satırsa colspan, sütunsa rowspan komutlarını kullanıp kaç hücre birleştireceğimizi çift tırnak içinde yazıp hücrelerimizi birleştiriyoruz.